Aydın'ın çok meşhur sosyal medya üzerinden bir arkadaşımızla tanışmak istiyoruz. Biliyorsunuz sosyal medya üzerinden sonra Aydın medyalarından olsun on numara görüyorum. Şu anda karşınızda. Beyefendi, kendini tanıtır mısınız önce bir?
Ben Karpuzluoğlu Süleyman.
Süleyman Aygün, Algün.
Algün. Evet.
Beyefendi, e, acaba şöyle bir kendinizden bahseder misiniz? Ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi ben Arap Kızı'nda doğdum.
Evet.
Aydın'da yaşıyorum.
Evet.
Marangozlar Odası Başkanlığı yapıyorum.
Başkansın, evet.
Aydın Denge Gazetesi'nde yazıyorum.
Evet.
Ee,
Bugün Karpuzlu'ya e, ticaret, ziyaret için geldiniz herhalde.
e, Karpuz'da Ayşe Hoca'nın tarlası var. Ayşe Hoca'nın tarlasına geliyorum.
Evet.
E, gelince Karpuz'un meşhur e, patatesini gelmeden olmazdı.
Evet, çok teşekkür ederim.
Özellikle Karpuz'un patatesini alalım diye Nihat Bey'in sergisine geldik.
Çok çok teşekkür ederim.
E, Nihat Bey'e de teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Karpuzlu'nun her türlü resmini, videosunu her yere yayıyor.
Evet.
Karpuzlu'nun şirin güzel bir yer.
Evet.
E, Karpuzlu'nun e, her şeyi mükemmel.
Evet.
E, o yüzden e, Karpuzlu olmaktan da gurur duyuyorum.
Acaba buradan tüm e, sosyal medya arkadaşlarına, artık dünyayı diyelim artık, bir mesajını alabilir miyim bir?
Valla insanlarımız memleketini seviyor, şehrini seviyor.
Evet.
Ee, özellikle bu memlekette köyden şehre göç edenler, köyden dışarı çıkan insanlar, bizim gibi insanların daha çok gayretli olduğunu ben biliyorum.
Evet.
Ve gayretli olduğu gibi e, Karpuzlu'nun veya diğer köylerden e, diğer şehirlere, diğer ülkelere gitmiş insanların e, bu patatesin tadını, bu otların, bu şu pazar yerindeki organik ürünlerin tadını, görüntüsünü çok istiyorlar.
Evet. Organik hepsi de.
E, bunu sen veriyorsun. O anlamda da özellikle sana geldik bugün pazara.
Evet. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sayın izleyiciler, şu anda Aydın Karpuzlu Pazarı'ndan Süleyman Bey ile röportajımı izlediniz. Bize izlediğiniz çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı işler, iyi günler.